Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun, Hira ve Sahra'yı kısa bir süre kalmaları için konağa getirdi. Çünkü Hira, Orhun'a kızıyla birlikte iki kişilik bir hayat kuracağını söyledi. Orhun Hira'nın isteğini yerine getirmeye çalışacak. Hira'nın konağa gelmesi Şeytan Afife ve Yılan Zerrin'i rahatsız etti. Zerrin, Hira'nın Orhun'a Sahra'nın babası olduğunu söylemesine engel olmak için Orhun'un Defne'ye evlenme teklif ettiğini anlattı. Hira zaten kendi yolunu seçtiğini ve Orhun'un da hayatında Defne ile devam etme kararı aldığını düşünecek. Bugüne kadar Orhun, Hira ve Yekta'yı yan yana gördü ve hep aşk acısı çekti. Şimdi sıra Hira'da. Hira her ne kadar Orhun'u affetmeyeceğini söylese de Orhun ve Defne'yi yan yana görünce Hira çok acı çekecek. Afife, Hira'nın Orhun'dan uzak durmasını ve Orhun'un yakında Defne ile evleneceğini söyleyecek. Hira bu nedenle Orhun ile arasına mesafe koymak isteyecek. Ama Melek Sahra Orhun'u çok seviyor, Orhun da Sahra'yı çok seviyor ve birlikte sık sık vakit geçirmek isteyecekler. Sahra anne ve babasını birbirine yaklaştıracak. Sahra için yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Şeytan Afife yılan Zerrin ile konuşacak ve Defne'yi bir an önce Orhun ile evlenmeye ikna etmesini isteyecek. Maalesef Orhun ve Defne evlilik kararı alacak. Orhun yakında Defne'ye maalesef bir de yüzük takacak. Hira Orhun'a Sahra'nın babası olduğunu mutlaka söylemeli. Yeter artık. Hira hem Orhun'a hem de Sahra'ya gerçekten büyük haksızlık ediyor. Benim gibi düşünenler, Sahra'nın babası ve annesiyle birlikte mutlu şekilde büyümesi gerektiğini söyleyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Hira Orhun'a hala aşık olduğunu kabul etmişti. Peki gerçek aşk susmak ya da gerçeklerden kaçmak mıdır? Hira Sahra'yı sonsuza kadar kaybetmekten korkuyor ve gerçeği Orhun'a bir türlü anlatmıyor. O halde Hira Orhun'a neden kürtaj emri verdiğini sorabilir, hatta Orhun'u bu konuda suçlayabilir. Gerçek aşk belki de gerçeklerle yüzleşmek biraz da cesur olmayı gerektirir. Orhun, Defne'ye evlenme teklifi ettiğinde aslında Defne'yi sevmediğini ve bir mantıklı evliliği yapmak istediğini söyledi. Defne Orhun ile evlenmeyi kabul etse de ilerleyen dönemde Defne Orhun'un gözlerinde başka kadına ait olan aşkı görmeye dayanamayacak. Defne hem iyi kalpli hem de çok hassas bir kadın. Asla yılan Zerrin gibi kötü kalpli bir kadın değil. Belki de Defne, Zerrin sayesinde Sahra'nın babasının Orhun olduğunu öğrenecek. Defne kesinlikle bu evlilikten vazgeçecektir. Hatta Defne Hira ile konuşup Orhun'un masum olduğunu bile anlatabilir. Sizler de düşüncelerinizi yazın lütfen.